Şimdi bu ne kadar e, doğrudur, bunun somutluğu, gerçekliği var mıdır bilmiyorum ama çok önemli bir iddia gündeme getirmiş. Onun üzerinden gideceğiz şimdi. Şimdi bir tartışma dönüyor. Önce oradan başlayayım. Twitter'da avukat Onur Akdağ ile e, Ferhat Bahtiyar arasında. Nevzat Bahtiyar'ın oğlu e, Ferhat Bahtiyar bir paylaşım yapıyor sosyal medyada. Şeye yönelik, Onur Akdağ'ın paylaşımına yönelik. Diyor ki sen tam diyor bir öküzsün, sen benim babama kurban ol. Para için namusuyla şerefini satan avukat diye bir paylaşımda bulunuyor. E, Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ'a dönük. Onur Akdağ da, yani olay buradan başlıyor da o yüzden buradan aldım. Onur Akdağ da cevap veriyor Ferhat Bahtiyar'a. Diyor ki tanıtayım, bu da sarı öküzün yavrusu diyor. Senin baban olacak adam iki yüz bin lira için ceset taşıdığını söylüyor. Senin baban iki yüz bin lira için bir çocuğu gömdüğünü söylüyor. Namustan, şereften bahsedeceğine kendi ailene bak. Bizim aileniz hakkında söylediklerimiz söyleyemediklerimizin zekatı, e, söylemediklerimizin zekatı etmiyor. Orada burada söylenip tehdit edeceğini ve orada burada söylenip tehdit edeceğini o kadar cesursan gel, adresim belli. Narin'in hakkını sana, yalan ifade veren annene, yalan ifade veren amcalarına, katil pedofili babana bırakmayacağız. Erken sevinme, hukuk mücadelemiz devam edecek deyip Ferhat Bahtiyar'a dönük, yani Nevzat Bahtiyar'ın oğlu Ferhat Bahtiyar'a dönük böyle bir paylaşım oldu. Bu tartışmanın ardından Ali Er Yılmaz, yani Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Er Yılmaz bir paylaşım yaptı. İşte bu çok dikkat çekici. Dedi ki Ali Er Yılmaz, az kaldı, görünen o ki ya bir itiraf gelecek ya da birbirlerini suçlamaya başlayacaklar. İlk suçlama da geldi. Yüksel Güran diyor, yani Yüksel Güran Salim yaptı dedi. Hadi bakalım, söz sırası Salim'de. Sadece izleyin, istinaftan önce neler değişecek bunları daha çok duyacaksınız. Cezaevi ziyaret trafiğini izleseniz anlayacaksınız dedi Ali Er Yılmaz. Yani iddiası şu, Yüksel Güran cinayeti Salim Güran işledi dedi, itirafta bulundu diyor. Böyle bir iddiası var. Salim yaptı dedi diyor. Ne kadar doğrudur Ali Er Yılmaz'ın bu iddiası bilmiyorum ama doğruysa çok büyük olay. Gerçekten yani bir itiraf, hele ki Yüksel Güran'dan, bu e, davanın kilit ismi, cinayetin kilit isimlerinden biri Yüksel Güran'dan böyle bir itiraf geldiyse bu çok bomba bir gelişme olur. Onu belirteyim değerli izleyiciler. Yayınımız burada sona eriyor. Ee, yeni yayın saatimiz saat yirmi bir. Yarın akşam yine saat yirmi birde burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.